Bu oylara göre dağıtacağız.
5 milletvekili çıkaran bir şehirde A partisi 400 bin, B partisi 190 bin, C partisi 90 bin.
Evet. Evet.
Bu 5 milletvekili nasıl dağılacak?
Nasıl dağılır? Bu oylara göre nasıl dağılır? Çok kolay. Bu sistemin adını önce yazıyorum. Fransızcadır. D'Hondt sistemi. Bu şekilde yazılır. Tamam.
Abi bu adam Belçikalı bir hukukçuymuş, matematikçiymiş. Bu D'Hondt'u başımıza bela eden bu adammış.
Ama çok kolay.
Adı soyadı da D'Hondt'muş. Vallahi bak.
Tamam. Şimdi çok kolay ama. Söyleyeceğim. Bak. Şimdi 5 milletvekili nasıl dağıtıyoruz? Oylar bitti, sayıldı. 400 bin oy, 190 bin oy, 90 bin oy çıktı bu kentte. Birinci milletvekili için farklı anlatıyor. Herkes anlasın diye değişik bir yönden anlatacağım. En çok oy hangi parti almış bakıyoruz.
Onur iyice artık sen de ya gerçekten ya inanılmaz adamsın ya.
Ha, D'Hondt'u getirdi. Vay vay, Victor D'Hondt. Aynen. Helal olsun.
<laughs> Ne adamsın ya.
Nereden buldu bunu?
Ya gel işte bu adam. Bütün bu işlerin müsebbibi bu. Bu D'Hondtçu.
Aynen.
Evet.
Şimdi birinci milletvekili, ilk milletvekili en çok oyu alan partiye veriyoruz.
A partisi.
Yuvarlağı aldım. Bir milletvekili çıktı. Bir milletvekili çıkar çıkmaz bu partinin oyunu ikiye bölüyoruz.
Kaldı 200 bin.
Basit. Evet. Şimdi bunu görmeden bir daha bakıyoruz şu rakamlara. Kaç?
Yine
200, 190, 90 değil mi?
ona tekrar 2 vereceksin.
Tekrar ikinci adamı buna veriyoruz. En yüksek olduğu için bak 200 bin, 190 bin, 90 bin olduğu için. İkinci milletvekilini de bu parti aldı mı? 2. Şimdi bunu 400 bini 3'e bölüyoruz. 133 bin takribi küsuratı var.
Evet.
Tamam mı? 133 bin 333 de böyle yazdım. Şimdi bakıyoruz 133, 190, 90.
B partisine bir milletvekili hemen ver.
Bir parti hemen bir milletvekili bu aldı. Bu alır almaz kaça böldük? Önce 2'ye. 2'ye 3'e gideceğiz. Kaç oldu bu? 45 bin. Tamam mı?
Hayır, 2'ye böldüğünde
Özür dilerim.
180 normal. 80 bin oldu.
Ya görmedim. Tamam. Kızmayın.
Bir saniye ben onu sileyim.
80 bin olacak.
85 bin hatta.
Onu bir sileyim ben, siz bir daha yazın.
85 bin. Silin bunu, tamam.
Evet, 85 bin.
85 bin. 90'ı hesaplayarak yazdım. Şimdi ne oldu? 133, 85, 90. Dördüncü milletvekilini kim alıyor? En yüksek kim?
A.
Çünkü 133 değil mi? Ha. Bir tane daha aldı.
Bunun milletvekili sayısı 3 oldu.
Şimdi bunu ama 4'e böleceğim. Bu adamı verir vermez.
Tamam, tamam.
Bak 1'e böldük, 2'ye böldük, 3'e böldük. Şimdi 100 bin oldu bu. Şimdi 5. ve son adam için bakıyoruz.
4'e bölünce 100 bin olmaz ki abi orası.
4'e bölünce 100 bin olur işte.
Ha, en tepeyi 4'e bölüyorsun.
Hep en tepeyi böldük.
Hep en tepeyi bölüyorsun.
Hep en tepeyi böldük.
Tamam.
Böldük 2'ye, böldük 3'e, böldük 4'e. Şimdi 100 bin, 85 bin, 90 bin. Sonuncu adamı da bu aldı.
Yani A partisi 5 milletvekilinin 4'ünü aldı.
Evet.
B partisi de bir milletvekili aldı.
Aynen öyle.
Çok haksızlık abi. 90 bin oy alan, 90 bin oy alan adam ne yapacak?
D'Hondt sistemi bu abi.
Yani o hiç oy
O zaten çıkaramıyor. 190 bin alan da yani yarıya yakın oy alan da 4'e 1 kalıyor. Bu tabloya göre.
Hakan Bey, bunun ismi, daha doğrusu istatistik bilimindeki ismi eşitsizlik değil mi? Öyle bir şey yok mu?
Valla var da şöyle. Şimdi bu burada çok bariz sırıttı. Ama bazı kentler var İstanbul gibi.
Ben o D'Hondt olarak biliyorum.
İstanbul gibi yani 25, 29 falan yüksek sayıda milletvekili, 30 milletvekili çıkaran kentlerde veya İzmir gibi, Ankara gibi bu sistem çok geçerli. Başka türlü hesaplayamazsınız. Ancak şöyle hesaplarsınız. Oranları eşit bölüp milletvekili.
95 bin oluyor. 190 bin bölü 2, 95 bin oluyor.
Şunu bir türlü ikiye bölemedik ha.
Ama sonucu değiştirmiyor.
42.500 mü? Yok, şunu bölecektik yine.
Tamam işte ikiye böldük 95 bin aynen.
Abi ne olur beraber ben anladım.
Olay bu.
Onur diyor ki ben anlamadım diyor.
Pekala bir daha izah ediyoruz.
Onur ne hale düştüğünün farkında mısın? Ben bile anladım, sen anlamadın.
Şimdi bir daha izah edelim. Kısaca.
Şimdi bir dakika. Sayın seyirciler, 5 milletvekili seçilecek olan bir şehirde, farazi varsayımsal bir şehrimizde oylar ve milletvekilleri nasıl dağılır? Oylara göre milletvekili nasıl dağılır sorusuna cevap arıyoruz. Buyurun.
Evet. Oyları yazıyoruz sayım bittikten sonra. En üsttekiler alınmış oylar. 400 bin, 190 bin, 90 bin. Örneğin kolay anlaşılsın diye bu rakamları yazdım. Normalde bu kadar seçmeni olan bir kent 6-7 çıkarabilir de ben öyle 5 yazdım ki net anlaşılsın. Şimdi en tepeye baktığımızda en yüksek 400 bin olduğu için birinci milletvekilliğini buna verdik. Buna bire bölünme de diyor. Yani kendisine bölünme deniyor. Ama ben oradan kafa karışmasın diye gitmiyorum. En yüksek kimse ona veriyorum.
Tamam.
Bu milletvekilliğini 400 bin oya verir vermez 400 bini ikiye bölüyoruz. Tamam mı? İkiye böldük, kaldı bu 200 bin. Bu bitti. Bunu verdik. Görmeyin. Şimdi en yükseğe bakıyoruz. 200 bin, 190 bin, 90 bin. En yüksek yine 200 bin değil mi?
Verdik oraya bir milletvekili daha.
İkinci milletvekilliğini de buna verdik.
İkinci de gitti.
Bak 2 yazdım. Birinci adam, ikinci adam burada. Bu milletvekilliğini verir vermez ana oy sayısını bu kez 3'e bölüyoruz. 2'ye böldük ya.
400 bini. 400 bini 3'e bölüyoruz.
400 bini 3'e bölüyoruz. 133 bin 333. Küsuratı yazmadım. Şimdi bir daha bakıyoruz. 133 bin, 190 bin, 90 bin. Hangisi en yüksek?
133 bin.
Yok, 190 bin var.
Ya 190 bin. Bir tane de oraya gidiyor şimdi.
Üçüncü adam buraya gitti. Çünkü en yüksek buydu.
Onu ikiye böldün.
Onu verir vermez ikiye böldük, 95 bin oldu.
95 bin oldu.
Şimdi bakıyoruz 133, 95, 90. 133 yüksek. Dördüncü adamı buna verdik. 133 en yüksek diye. Ama bunu verir vermez 400 bini dörde böldük bu sefer.
Çünkü milletvekili çıktıkça 2'ye, 3'e, 4'e bölünüyor.
O zaman dördüncü milletvekilini de A partisine verdin.
Basit. Veriyor zaten, öyle oluyor. 100 bin, 95 bin, 5 bin oy yüzünden 5. adamı da bu alıyor. Hani diyorlar ya bazen.
Toplam 5 milletvekiliydi. Pardon. Bir dakika.
Evet. 5 olduğu için 4-1 oldu işte.
İttifakların önemi de burada ortaya çıkıyor. Eğer güç değilse İYİ Parti, Cumhuriyet
Dur bir ittifaklara geçmeden. Ben bu adama gerçekten çok büyük bir teessüf ediyorum şu d'Hondt'a. Çok haksızlık abi yani, haksızlık.
Haksızlık var diyor.
Şimdi 400 bin alan 5 milletvekilinin 4'ünü alacak. 190 bin alan bir tanecik alacak. 90 bin hiç almayacak. Haksızlık abi yani hakikaten.
Ama bu